Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Ben Yakup Kabaca. Bugün sizlere Loncin markasından elli Z B su motorunun kutu içeriğini ve kısa bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Ön bilgi mahiyetinde olması amacıyla çekiyorum bu videoyu. Şöyle ambalajı açalım. Kenara koyalım. Kutu içeriğinden çıkan kullanım kılavuzu, kılavuzu, garanti belgesi ve bayi listesi burada. Buji anahtarı ve düz yıldız, düz yıldız tornavida çıkıyor alet edevat olarak. Şöyle koyuyorum bunları. Alalım. Şimdi cihaz yağ konumu olarak direkt yağdan başlayayım. Çünkü en büyük yapılan hatalardan şu çubuğa dikkat etmiyorsunuz. Zaten burada high low olayı yazıyor. Yağ düz konumdayken buradan akmayacak şekilde olacak. Biz on beş kırk on kırk yağ konulmasını tavsiye ediyoruz. Kullanım kitapçığını okumadım açıkçası. yirmi elli yağ da koyabilirsiniz. on kırk veya on beş kırk koyarsanız elli saat çalışmada yağını değiştirmeniz gerekiyor. Cihaz yağ müşürlü bir cihazdır. Yağ seviyesi azaldığı zaman çalışmaz. Şuradaki sistemden dolayı on on konum switch'i burada. Benzin deposu üç buçuk litre. Burada benzin filtresi mevcut. Yakıt deposu bu şekilde. üç buçuk litre yakıtla üç saat kadar çalışma sağlıyor. Kutu içerisindeki hortum rekorları ve süzgeç, contaları ve kelepçe çıkıyor. Onlar şuraya takılıyor. Bilginiz olsun. Motorun giriş çıkışı iki inç e, rekora sahip. Şöyle göstereyim nasıl takılacağını hatta. Ambalajı açıyorum. Şu contayı buraya takıyorsunuz. Böyle. Bunu sıvı yağ ile ya da sıvı sabun ile yağlamanıza fayda var sıkarken.
Cihazda santrifüj kazan bulunmakta ve buradan yağ koyduğunuz, pardon çok özür diliyorum, su koyduğunuz zaman burada klepe mevcut. Buradaki su seviyesi dolu olduğunda hortuma su doldurmanıza gerek yok. Direkt kendi kendine suyu çeker. Su emiş yüksekliği dikine yedi metreden su çeker. otuz metre dikine su basar. Yatayda yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz metreye kadar gönderiyor. Bu arazinizin konumuna göre değişiklik gösterebilir. Zaten makine kurulu vaziyette ambalaj içerisinden çıkıyor. Sadece bu şekilde montaj yapmanız gerekiyor. Emici hortumu takarken buraya sıkı sıkıya geçen bir hortum ayarlamanız gerekiyor. Ve ısıtıp hortumun ucunu buraya taktığınızda kelepçeyi hemen sıkmanız lazım ki buradan hava emişi yaparak su çekişini engellemesin. altı buçuk beygir motora sahip, yüz doksan altı santimetre küp piston hacmi var. Benzin vanası jikle, benzin vanası bu şekilde kapalı. İlk çalıştıracağınız zaman jikleyi bu şekilde alıyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz. Kullanım da bu şekilde olacak. Gaz kolu burada. Tam gaz. Rolanti. Hava filtresi burada. Kağıt bir hava filtresine sahip. Motor garantisi üç yıl. Bu şekilde. Bu ise burada. Bilginiz olsun. Bu şekilde çekip değiştirebiliyorsunuz. Şurada bir de dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Burada da bir yağ kapağı var. Bu da aynı yola çıkıyor. Orası ayrı, burası ayrı değil. Oradan doldurup buradan bakabilirsiniz. Ya da buradan doldurup oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde. Net ağırlığı yirmi altı kilo, zaten burada pompa santrifüj kazan üzerinde yazıyor. otuz metre yüksekliği bu da yazıyor. Emiş derinliği yedi metre katalog değerinde yazıyor. Burada sekiz metre. Suyun kopma e, şeyidir bu. Metre olarak. sekiz metrede su kendi kendini çekemiyor. E, dalgıç pompalar kullanmanız gerekiyor. Daha derinden su çekmeniz için. Maksimum debi otuz ton saatte basıyor. Metreküp olarak burada yazıyor. Su emiş çapı ellilik. Su çıkış çapı ellilik. Ürün olarak, marka olarak kaliteli bir markadır. Çin üretimi olmasına rağmen bunu da detaylandıralım. Kutu içeriğinde bir de teknik özelliklerinden kısaca bahsetmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi günler dilerim.